Nasıl bir adam için öleceğini bil istedim.
Elmas. Ben çok aşığım sana. Elmas. Ben seni kendimden bile çok seviyorum.
Bu kadar yeterli Akseli. Yürü gidiyoruz.
Allah'ına, namus ve şerefine doğru söyleyeceğine yemin eder misin?
Yemin ederim.
Davacı taraf, Kerim Öztürk'ün öz babasının davalı Ekrem Öztürk olmadığını iddia ediyor. Sen bu konuda neler biliyorsun? Anlat.
Efendim, Süreyya yani Kerim'in annesi Ramazan Keskin'le evlenecekti. Ramazan bir suç yüzünden hapse düştü. O sırada Süreyya çoktan Kerim'e hamile kalmıştı. Ramazan cezaevine düştükten sonra Süreyya'nın babası olacak o Haceli denen köpek...
Hanım, düzgün konuş.
Kusura bakmayın hakim bey.
Devam et.
İşte bu Haceli Süreyya'yı evden kovdu. Süreyya'm aç bilal sokaklarda kaldı. Ben de evimi alamıyordum. Haceli habire evimi basıyordu Süreyya nerede diye. Kızcağız sokaklardayken bir gece Ekrem Öztürk bulmuş onu. Yardım etmiş. O vakitler Süreyya'nın gebeliği iyice belli oluyordu. O zaman Ekrem Bey insaniyetli davrandı. Evlenelim, çocuğu nüfusuma alayım dedi. Süreyya çaresiz kabul etti. Sonra nikah kıyıldı. Ramazan hapiste olduğu için bütün bunlardan haberi yoktu.
Hakim Bey, tanığa sorulsun lütfen. Ekrem Öztürk'le Kerim'in arası nasılmış?
Ekrem Bey Kerim'i hiç sevmezdi. Hatta nefret ederdi çocuktan.
Yalan söylüyor. Hakim Bey, tanığın cevabı görgüsü değil, kanaatidir. Bu iddiayı reddediyoruz. Ayrıca Kerim iki yıldır zorla alıkoyulmaktadır. Çocuğun babası Ekrem Öztürk'tür. Zaten Süreyya Öztürk'le Ekrem Öztürk arasındaki evlilik bağı Kerim'i yasal olarak Ekrem Öztürk'ün öz evladı yapmaktadır. Ramazan eski ve azılı bir mahkumdur. Ekrem Öztürk ise ünlü bir siyasetçi, tanınmış bir iş adamı ve yıllarca çocuğu büyütmüş olan babasıdır. Dava sonuçlanana kadar çocuğun menfaati için müvekkilimin yanında kalmasını talep ediyoruz.
Gereği düşünüldü. Davacı ve davalı taraf ile çocuğun genotip kan testi yapılmak üzere tam teşekküllü bir hastaneye sevki ile kan örneklerinin alınmasına, alınan kan örneklerinin rapora bağlanarak Adli Tıp Kurumu'na gönderilmesine, çocuğun tedbiren dava sonuçlanıncaya kadar yasal baba konumundaki davalı Ekrem Öztürk yanında kalmasına, raporların alınması için gereken sürede gözetilerek duruşmanın yirmi beş Aralık bin dokuz yüz altmış günü saat on bire ertelenmesine karar verildi.
Hadi oğlum, evimize gidiyoruz.
Git buradan, istemiyorum seni.
Dokunma lan oğluma. Kimse alamaz oğlumu benden. Alamazsınız lan oğlumu benden. Alamazsınız lan.
Sakin ol Ramazan.
Yapmayın. Her şey ortada. Niye uzatıyorsun ki? Senin gibi hakimin.
Rahat durun.
Bırakın lan! Bırak! Oğlumu benden alamazsınız lan!
Bana bak. Rahat durmazsan atarım içeri seni.
Baba bırakma beni baba. Baba bırakma.
Kerim oğlum! Bırakın lan! Oğlumu benden alamazsınız Kerim!
Eğer o çocuğu üzersen senin sonun olur Ekrem Öztürk.
Ramazan!
Oğlumu benden alamazsınız Kerim!
Ramazan dur. Bak her şey onların lehine işliyor.
Kerim!
Durmalısın artık.
Bırakın lan! Bırak!
Bırakın siz de.
Kerim!
Ramazan!
Kerim!
Baba! Baba! Baba!
Aç kapıyı.
Baba! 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 Baba!
Kerim! Kerim! Oğlum!
Baba! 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 Baba!
Bırakın lan! Kerim! Kerim! Oğlum! Kerim gelip alacağım seni oğlum! Bırakın lan! Kerim! Gelip alacağım oğlum seni! Oğlumu geri verin lan! Kerim! Kerim! Bırakın lan!
Allah'ım oğlumu bana bağışla. Allah'ım onun hiçbir günahı yok. Allah'ım oğlumu bana bağışla ne olur. Allah'ım oğlumu bana bağışla. Allah'ım onun hiçbir günahı yok.
Bırakın lan oğlumu! Kerim! Oğlum!
Allah'ım Kerim'i benden alma. Allah'ım benim canımı al, Kerim'i alma.
Oğlum nerede?
Yanımda.
Oğlumu bana vereceksiniz!
Çok mu özledin oğlunu? Maşallah pek tatlı çocukmuş.
Oğlumu bana vereceksiniz lan! Neredesiniz?
Çocuklar en çok karanlıktan korkarlar Ramazan. Kerim de karanlıktan çok korkuyor. Ama alışacak.
Sizi o karanlığa ben gömeceğim. O karanlığa sizi ben gömeceğim lan! Neredesiniz?
Eğer oğlunu görmek istiyorsan Belgrad Ormanı'na gel Ramazan. Tek başına. Anladın mı? Ramazan, tek başına geleceksin.
Polisi aramayacaksınız. Elmas sen de burada bekleyeceksin. Gelmeyeceksiniz peşimden. Herkes anladı mı lan?
Anneni özledin mi Kerim? Peki.